Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ferzan. Ben bir ebeyim ve yaklaşık 3 yıldır gebelik, anne bebek sağlığı ve bebek bakımıyla alakalı videolar üretip sizlerle paylaşıyorum. Anne olduktan sonra kendi deneyimlerimi de eklemeye başladım. Bugün ise sizlere birçok annenin dönem dönem yaşadığı ve bu çocuk neden emmiyor, ne yapmalıyım dedirten meme reddinden bahsedeceğim. Bu konuyu seçmemdeki asıl amaç aslında Instagram'dan da bana çok sık bu konuyla alakalı soru gelmiş olması. Bebeğinizi sağlıklı kucağınıza aldınız, bütün emzirme pozisyonlarını, emzirme tekniklerini hepsini öğrendiniz. Dikkat ettiniz ve bebeğiniz çok güzel emiyordu. Ama durum bir şey oldu ve bebek birden emmeyi bıraktı. Bebeğinizi göğsünüze doğru yaklaştırdığınızda ağlıyor, kendini kafasını geriye doğru atıyor, emmek istemiyor. Pozisyonu düzeltiyorsunuz, tekrar deniyorsunuz ya da gazını çıkartıyorsunuz, tekrar deniyorsunuz. Ama bebeğiniz hala ağlıyor ve memeden uzaklaşmak istiyor. Bazen de memeyi tutuyor ama mesela emmiyor, yutmuyor ya da çok zayıf emiyor. Ya da emiyormuş gibi yapıp memede uyuyor. Bu arada memede uyumak onların en doğal hakkı. Çünkü kendilerini en huzurlu, en mutlu hissettikleri yer anne kucağı, anne memesi. Tabii bunu alışkanlık haline getirdiğinde ve büyüdüğünde de sürekli bunu isteyebilir. Bu ayrı bir konu. Burada dengeyi kurmak lazım. Çünkü ileride uyku düzenini de etkileyecek bu. Çünkü uyku döngüsünde uyandığında bakacak ağzında meme yok ve tekrar meme isteyecek, ağlamaya başlayacak ve uykusu bölünmüş olacak. Bu konuyu daha detaylı zaten uyku eğitimi videosunda anlatacağım. Onu da yakında çekeceğim. Bu yüzden bebeğiniz emerken tam dalmadan önce memeyi ağzından çıkarıp pışpışlarsanız sizin için daha iyi olur. Evet, bazen bebeğinizi emzirmeye çalıştığınızda biraz önce de söylediğim gibi resmen memeyle kavga eder gibi ağlıyor, itiyor ve emmek istemiyor. Bu olabilir. Ya da bazen bir dakika emip sonra ağlayarak tıkanarak bırakabilir. İşte bu durumu yaşıyorsanız meme reddiyle karşı karşıya olabilirsiniz demektir. Öncelikle şunu söyleyebilirim. Hemen moral bozmayın, yelkenleri suya indirmeyin. Bu durum genel olarak sizin sabrınızla ve gayretinizle çözülebilecek bir durum. Ya da kendiniz siz tek başınıza deniyorsunuz, deniyorsunuz olmuyorsa destek alıp çözebileceğiniz bir olay. Tabii çok iyi biliyorum ki bu durum aynı zamanda annede ciddi derecede kaygı yaratacak. Anne kendini reddedilmiş hissedecek ve bu deneyim onu hayal kırıklığına uğratacak. Ama karamsar olmadan çözüm odaklı davranıp hem anne hem de bebek için tekrar emzirmeyi keyifli hale getirebilmek için sorunun asıl kaynağını bulmanız gerekiyor. Yani bebeğinizin memeyi neden reddetmiş olabileceğini ve bu konuda ona nasıl yardımcı olabileceğinize karar vermeniz gerekiyor. Şimdi gelelim bir bebek memeyi neden reddeder? Bunun sebepleri neler olabilir? Birincisi, bebeğiniz hasta ya da ağrılı olabilir. Bazen bebeğinizin ağzında emzirme sonralarında özellikle süt kalıntıları kalır ve siz bunu fark etmemiş olabilirsiniz. Ve sonrasında da kandida enfeksiyonu yani pamukçuk olmuş olabilir. Bunun için her beslenme sonrasında muhakkak bebeğinizin ağzını bir kontrol edin. Eğer böyle bir kalıntı gördüyseniz de serçe parmağınıza temiz bir bez dolayıp kaynamış ılımış suyun içerisinde batırarak bebeğinizin ağzının içini bu bezle temizleyebilirsiniz. Eğer çok ileri bir seviyedeyse tabii ki doktorunuza muhakkak götürün. Çünkü bunun için önerilen ilaçlar var. Size onlardan birini de önerebilir. Ya da mesela 4. 5. aydan sonra oluyorsa meme reddi, belki de bebeğinizin dişi çıkıyordur ve diş ağrısı çekiyordur. Bu durumda da çünkü bebeğiniz birkaç kez emer, durur, Emer, durur ve sonra yine ağlayarak memeyi iteklemeye başlar. Diğer bir neden ise emzirme pozisyonunuzla alakalı olabilir. Yani burada şunu demek istiyorum. Anne ya da yanınızda yardım eden kişi bebeği kötü pozisyonda tutuyorsa, şu şekilde tuttuğunuzu düşünün. Desteklemek için başının arkasına sertçe bastırıyorsa bu bebeğinizde dövüşme arzusu uyandırabilir ve bu nedenle de memeyi reddediyor olabilir. Buna da dikkat edin. Ya da yine pozisyonlarla alakalı anne memesini C pozisyonunda değil, bebeğin ağzına almasını engelleyecek bir pozisyonda tutuyorsa bebek yine sinirlenir. Ya da yine bu pozisyondayken bebeğinizi çok fazla sallıyorsanız ya da siz çok fazla sallanıyorsanız yine bebeğiniz bu durumdan etkilenebilir. Ya da memede eğer çok fazla süt birikmişse, göğsünüzü boşaltamadıysanız, bebeğiniz etkin bir şekilde emmediği için de boşalmamış olabilir. Ya da sizin sütünüz gerçekten çok fazla geliyordur ve sağım da yapmanız gerekiyor olabilir. Bebeğiniz yine bu durumda da bir dakika emer, sonra nefes almak için tekrar durur, yine emer, yine durur. Bu durum birkaç kez tekrar ettikten sonra yine ağlamaya başlayabilir ve memeyi iter. Ya da bunun tam tersi olabilir. Mesela memelerinizde bu sefer tıkanıklık oluştuysa bebeğiniz yeteri kadar ememez, beslenemez ve doymaz. Yine sinirlenir ve memeyi bırakmak ister. Ve bazen eğer erken dönemde verilmişse biberon ve emzik de meme reddine neden olabilecek durumlar arasındadır. Bunlar dışında emzirmenin kısıtlanması, yani bebeğinize sadece belirli saat aralıklarında meme teklif etmeniz de bu duruma neden olmuş olabilir. Yani burada şunu demek istiyorum. Eminim hastanede doğum yaptığınızda hemşire ya da ebe arkadaşlar size 2 saatte bir, 2,5 saatte bir emzirmenizi söyledi. 3 saati geçirmemenizi istedi. Bu bebeğinizin aç kalmaması için söylenen genel bir tablodur. Evet. Ama bebeğiniz her istedikçe, her ağladıkça muhakkak emzirmelisiniz. İlla saat beklemeye gerek yok. Ya da belki hayatınızda önemli bir değişiklik olmuştur ve siz anlamasanız bile bebeğiniz yine bu durumdan etkilenmiş olabilir. Çünkü bebeklerin inanın çok güçlü duyuları var ve eğer üzülürlerse yine memeyi kabul etmek istemeyebilirler. Her zaman ağlamak zorunda değil bu arada. Sadece istemez ve emmez. Bu durum genelde 3 ve 12. aylar arasında görülebilir ve buna meme grevi denir. Peki meme grevine neler neden olabilir? Mesela anne erken dönemde işe başlamışsa olabilir. Bebeğinizin bakıcısı varsa, bu değiştiyse ya da çok sık bakıcı değiştiriyorsanız yine neden olabilir. Ya da bulunduğunuz ortamdan taşınıyorsanız, yeni bir eve geçtiyseniz veyahut da misafirliğe gittiğinizde yine ortamınız değiştiği için yine bebeğiniz bu durumdan etkilenebilir. Ya da annenin kokusunda bir değişiklik varsa, çamaşır deterjanınızı değiştirdiyseniz, parfümünüzü değiştirdiyseniz ya da yemek kokusu varsa yine bebekler bu durumdan etkilenebilir. Evet, bu saydığım durumlar da bize çok basit gibi gelse de aslında bebeğimizin emmesini yakından ilgilendiriyor. Ve aynı zamanda bebeğinizin memeyi gerçekten mi yoksa görünüşte mi reddettiğini de anlayabilmeniz gerekiyor. Yeni doğmuş bir bebeği memeye yaklaştırdığınızda başını hayır der gibi sağa sola çevirebilir. Bu normal. Bu noktada bebeğinizi sakinleştirip tekrar tekrar denemelisiniz. Çok fazla ısrarcı olmadan, onu sinirlendirmeden pozisyon değiştirerek ya da onunla konuşup tekrar memeye davet edebilirsiniz. Ve meme reddinin en sık yaşandığı dönem aslında 4 ve 8. aylar arasındaki olan dönemdir. Çünkü bebeklerin bu dönemde dikkatleri çok kolay dağılır. Emzirme sırasında mesela bir ses duysa irkilir ve memeyi bırakır, etrafına bakar, tepki gösterir. O yüzden özellikle meme reddi yaşıyorsanız sakin ve huzurlu bir ortamda tek başınıza emzirmeye çalışın. Yani kısacası anneler ya da anne adayları Eğer meme reddi yaşıyorsanız bu saydığım nedenlerden bir ya da birkaçı hayatınızda varsa nedeni ortadan kaldırmaya çalışın. Ve bu süreçte de bebeğiniz sizi tekrar emmeye başlayıncaya kadar sütünüzü sağıp kaşık ya da bardak yardımıyla besleyin. Biberon kullanmayın. Çünkü meme reddi zamanındaki biberon kullanımı işleri biraz daha karıştırabilir. Yani o zaman ne yapıyoruz? Emzirirken bebeğimizi kendimize yakın pozisyonda tutuyoruz. Sadece beslenme zamanlarında değil, gün içerisinde de bebeğinizle bol bol ten tene temas sağlıyoruz. Yani kucaklıyoruz. Hatta bu dönemde bebeğinizle birlikte de uyuyabilirsiniz. Ama burada dikkat etmek gerekir tabii ki. Gerekli önlemleri aldıktan sonra beraber uyuyun. Anneanne, babaanne ya da yanınızda size destek olan bir kişi varsa diğer işlerle ilgilensin ve siz bebeğinizin bakımını üstlenin. Saat kurmadan bebeğiniz her istedikçe, her ağladıkça emzirin. Ve bu durumu aşmak için size tavsiyem bebeğiniz uykuya geçmek üzereyken, dalmak üzereyken emzirmeyi deneyin. Ya da ek gıda dönemine geçtiyseniz bir besin verdiniz ve ondan sonra deneyin. Her bebek her emzirme pozisyonunu sevmez ve birçok emzirme pozisyonu var. Yine sayfamda var, bakabilirsiniz. Ve bunları tek tek deneyin. Belki bebeğinizin çok sevdiği bir pozisyon olacak. Ve meme ucu içeri çökükse ya da çok fazla büyükse bebeğinizin ağzına almasına yardımcı olup onun sinirlenmesini beklemeyin. Ağzına biraz süt damlatıp tadını almasını sağlayın. Başının arkasına çok bastırmayın, sallamayın ve sallanmayın. Emzirme süreci tekrar başlayana kadar kaşık ya da bardakla besleme yapın. Biberon ya da emzik kullanmayın. Ben bunların hepsini yapıyorum ama yine de olmuyor, bebeğim emmiyor diyorsanız da süreç için daha fazla geç kalmadan bir emzirme danışmanıyla görüşmeyi deneyin. Evet, bu konuyla alakalı şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Biliyorum bu saydıklarımı yaşayan çok fazla anne var. Elinizden geleni yaptığınızı ama bazen sabrınızın tükendiğini de biliyorum. Ama vazgeçmeyin, yapabilirsiniz. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Genel hatlarıyla anlatmaya çalıştım. İstiyorum ki emmeyen tek bir bebek bile kalmasın. Hiçbir anne bu durumdan dolayı kendini suçlamasın. Evet, artık kapanışı yapıyorum. Beni buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videodan da haberdar olmak istiyorsanız zil tuşuna basarak bildirimleri açabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.